Olmuş ki ben Mustafa. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yerde elmalarımız falan ağacı söktüğümüz için hep dökülmüş stick metik. Onları alacağız ama yağmur yağıyor. İşte yatmaya çalışıyorum. Uyuyamıyorsunuz. Geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Yağmur bizi zorluyor arkadaşlar. Neyse videoda Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Bunun part dördünü mü ne çekiyorum herhalde. Siz bana söyleyin, hemen aldık malzemelerimizi. Arkadaşlar mağaraya gitmeye çalışacağım da gece olursa ne yapacağız? Yani geceyi anlamıyoruz bir de. Şu pandayı vurup kaçacağım abi. Tamam buraya. Bir dakika. Allah geliyor. Kaçak. Gelmedi mi la buraya? Gelmiyor. Şu pandayı vurak gene. Ah be. Tamam. Ve o nasıl ses la? Bize nasıl babalarımız vurduysa biz de size vuracağız oyunlarda. Gerçekte vurmayacağız ama. Şimdi uyuyabiliyor muyum? Abi niye uyuyamıyorum anlamadım ki hala ya. Kapalı işte hava, uyu. Uyu da yağmur dinsin. Dinecek yok bu yağmurun. Şu ağaç niye orada kalmış? He, kestim. Şu bizim ağaçları bir doğrayak biz de iki dakikada. O kadar ektik. Geçen bölümlerde ağaçlar işe yarar. Bizim de crafting table'ımız var mı la? O şüpheli. Biz oyunda crafting table yapmadık oğlum. Sandığımız var bir tek. Sandığı koyalım. Ben bu sandığı nereden aldım? Neyse. Crafting table bile yapmamışız oğlum biz oyunda ya. Kafayı yiyeceğim yemin ederim. Arkadaşlar burada uzatıyorum ben şu malzemeleri biraz yapayım. Video çok uzun olmasın. Arkadaşlar yaptım şöyle gördüğünüz crafting table. Ve arkadaşlar bizim orada gördüğünüz gibi kemik tozumuz falan var. Bunlar kemik bulduk ya iskeletlerden. Bunlarla ağacı büyüteceğiz. Tarla yapımını arkadaşlar şu zombileri ele geçirdikten sonra yapacağız. Bu ne? Beyaz boya istemez. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi crafting table'a gelmeden önce bir yatalım. Yattığımıza şükredeceğim. Abi şu yağmur geçsin ne olur.
Oh be. Şu yağmur geçti arkadaşlar. Biz biraz şu bizim arkadaşlar oraya bir kapı koyacağım ben. Kaç videodur yapacağım. Yapmadım ama. Şöyle silahımı alayım da karşıma şimdi. Oğlum kamerayı çekeyim dedim. Ne oldu la? Oha! Zombilere bakın da hemen gelmiş buraya şeyler. Ah, burası da zor ha. Papan da abi, abi kaç bölümdür burada, sen uçamıyor musun ya? Çık la buradan. Tek attım la hayvanı. <laughs> F P S puanı. Neyse şuraya da koyalım bari şunu. Arkadaşlar şimdi buraya bir kapı takacağım. İnek minek girmesin buraya. Burası özel bir yer. Arkadaşlar bakın yapacağım şey. Buranın aşağıda biri mi yok lan? Aha. Buradakiler öldü mü yoksa? Ben buraya bir meşale mi koysam abi ya? Meşale yapmadık. Bizim kömürümüz yok, kömürümüz. Kömür lazım bize arkadaşlar. Cadılara ok atacağım ya. Lan burada zehirli örümcek var lan. Gene gitmedi ya. Gene gitmedi abi. Kafayı yiyeceğim. Şuradaki panoları da aldık. Burada zombi varmış. Örümcek kaynıyor bura. Biz buradaki örümcekleri temizlemiştik en son. Arkadaşlar ya. Aslında arkadaşlar şöyle bir şey yapasım var. Buranın kapısını açacağım. Buradaki yaratıkların hepsi buraya gelecek de portala mortala girerler diye korkuyorum arkadaşlar. Yoksa ben de sizin dediğiniz gibi yapacağım. Neyse arkadaşlar çok uzun yapmayalım videomuzu. Bu seferlik böyle olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.